Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bütün sınıflar için ilk dönem tekrar testleri yayınladı. Bugün biz on ikinci sınıf tekrar testlerini birlikte ele alacağız. Evet, bakalım birinci soruyla başlayalım şimdi. Ne diyormuş? L uzunluğundaki ipe bağlı M kütleli cisim şekildeki gibi K M noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyormuş. Buna göre bakalım bir. Alfa açısı artarsa periyot artar. Şimdi periyot nasıl bulunuyordu? Hemen onu bir konuşalım. Periyot iki pi kök içerisinde L bölü G ile bulunuyordu. Burada L nedir bizim için? İp uzunluğu. Tamam. İpin uzunluğu diyebiliriz. G dediğimiz neydi? G dediğimiz yerçekim ivmesiydi. Yerçekim ivmesi. E peki T zaten periyottan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çeksin. Burada alfa ile alakalı herhangi bir durum var mı? Hani periyotta yok. O zaman alfa açısıyla periyodun hiçbir alakası yoktur. Peki alfa ne işe yarar? Alfa genliği etkiler arkadaşlar. Yani siz alfayı arttırır veya azaltırsanız genliği değiştirirsiniz. Yani alfayı arttırırsınız, genliği arttırırsınız. Alfayı azaltırsanız da aynı şekilde genliği azaltırsınız diyebiliriz. Devam edelim. O noktasında ivme sıfırdır. Şimdi O noktasına geldik. İvmeyi oluşturan şey kuvvettir. Yani sistem eğer net bir kuvvetin etkisi altındaysa o cisim ivmeli hareket yapar. E peki buradaki kuvvet nedir? Canlar, buradaki kuvvet geri çağırıcı kuvvettir. Yani nedir bu geri çağırıcı kuvvet dedim. Şimdi böyle bir sistemi düşünün ya da elinizde herhangi bir sarkacı düşünün. Yani bir işte kolyeden bile bahsedebiliriz bununla ilgili. Kolyeyi alıp düz tutarsanız ne olur? Şu şekilde O'daki gibi, yani böyle dümdüz kalacaktır. Siz eğer ip, ipi yani kolyeyi bir şekilde böyle açarsanız eğer, bıraktığınızda tekrar O'ya gelmek isteyecektir. Bundan yana bir sıkıntımız olmasa gerek. Bıraktığımızda tekrar O'ya gelmek isteyecektir ve hatta belirli bir süre beklerseniz de bir süre sonra yine duracak, O'da dümdüz olacaktır. O zaman bu kolyenin ya da işte buradası için konuşalım. Basit sarkacın durmasını istediği yer ya da durmak istediği yer O noktası olduğu için O noktasına ben denge konumu derim. Ve her zaman cisimler dengede olmak ister. Yani denge konumuna dönmek ister. Bundan dolayı da bu cisim O dışında herhangi bir yerdeyse buna O'ya doğru bir kuvvet uygulanmak durumundadır her zaman. Peki, şimdi O'ya geldiğini düşünelim. Çok anlık bir şekilde, yani çok çok kısa bir süre bu arkadaş O'da olduğunu varsayalım. Şimdi bu arkadaş O'daysa nedir? Olmayı istediği yerde zaten. Dolayısıyla ekstra bir çaba sarf etmesine gerek yok. Yani burada herhangi bir kuvvet etkisi altında olmayacaktır. Herhangi bir kuvvet etkisi altında olmayacağı için, yani net kuvvet sıfır olacağı için E bizim ivmemiz de mecburen sıfır olacaktır. Yani O noktasında ivme sıfırdır. M noktasında hızımız sıfırdır. Bakalım M noktasında neyi sıfır? Şimdi bu arkadaş K M arasında git gel hareketi yapıyor. Gidiyor M'ye, dönüyor K'ya, gidiyor M'ye, tamam. Buraya geldiğinde geri dönmesi için, yani siz giderken geri dönmek istiyorsanız önce bir durmanız gerekir. O zaman buradaki hızım sıfır. Ha, merak ediyorsan K'daki hızım da sıfır. Olsun, sormamış ama o da gelecektir. Dolayısıyla bu da bizim için doğrudur. Bundan dolayı cevabımız Denizli geldi. Evet, şimdi bakalım bu soruya. Şekildeki sürtünmesiz sistemde M kütleli cisim H yüksekliğinden serbest bırakıldığında R yarıçaplı yolun K noktasından geçerken yola uyguladığı etki kuvveti kendi ağırlığının yarısı kadar oluyormuş. Buna göre H yüksekliği kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada zeminin şöyle şu tarafa doğru uyguladığı bir tepki kuvvetinden bahsediyor. Ve bu tepki kuvvetinin de değerini M G bölü iki kadar olduğunu soruda bana söylemiş. Şimdi çembersel hareket konusundan hatırlayın. Bu arkadaş eğer çembersel bir yörüngede hareket yapıyorsa buna merkeze doğru bir kuvvet etki etmek zorundaydı. Peki bu burada merkeze doğru etki eden kuvvet ne? Tepki kuvveti, N kuvveti. Yani o zaman bu durumda buradaki N'i merkezci kuvvete eşittir diyebiliriz. Peki merkezci kuvvet nasıl bulunuyordu? Şimdi burada K noktasında bizim bu arkadaşımızın yukarıya doğru belirli bir V hızı olması gerekiyor. Zaten yukarıya doğru belirli bir V hızı olmazsa bu yüzeye yapışamaz, oradan düşer. Dolayısıyla merkezci kuvveti şu şekilde söyleyebilirim. M çarpı işte V kare bölü R diye konuşabilirim. E ne dedik merkezci kuvvete? M G bölü ikiye eşit olmak durumunda dedik aynı zamanda. O zaman şurada yapıştırdım. V dediğim kardeşimi V kare diye bırakabilirim. Ne gelecektir buradan? İşte M'ler gitse sanıyorum ki G R bölü iki kadar geldi. Şimdi bu böyle kalsın. Karekökünü falan almayın. Birazdan zaten lazım olacak, kullanacağız. Peki şunu bir konuşmak istiyorum. Bu arkadaşımızın K noktasında neden bir hızı var? Yani ne olmuş da K noktasına geldiğinde bir hızı olmuş. Şimdi bakın bunun ilk harekete başladığı nokta K noktasından yukarıda. Dolayısıyla demek oluyor ki K noktasına gelirken bir enerji dönüşümüne uğramış. Yani buradaki enerjisi, ki burada bunun potansiyel enerjisi var, kaybolmuş, yerine hareket enerjisi olan kinetik enerjisi gelmiş. Yani K noktasındaki enerjisine de kinetik enerji diyebilirim. Ve bu nereden oluşmuş? İlk bulunduğu noktadan daha aşağıda olduğu için olmuş. Peki ilk bulunduğu noktadan ne kadar daha aşağıda ona bakalım. Yani şu aralıktan bahsediyorum arkadaşlar. Bu aralık ne kadar? Şimdi tamamı H. Alt taraf burası R ise buraya ne kaldı bizim için o zaman? H eksi R kadar kaldı. Şimdi hatırlıyoruz ki sürtünmelerin önemsenmediği ortamda enerji korunurdu. Yani mekanik enerji korunurdu. Yani bu durumda ilk enerji ile son enerjinin birbirine eşit olma zorunluluğu var. İlk durumda neyim var? Potansiyel enerjim var. Son durumda neyim var? Kinetik enerjim var. O zaman bunlar birbirine eşit gelecek arkadaşlar. Hemen yapıştıralım. Potansiyel enerji nasıl bulunuyordu?
Ağırlık çarpı yükseklik. Yani M G H aslında ama bak burada ilk konudan olan yüksekliği ne kadar, şu aralığı ne kadar bulduk? H eksi R diye bulduk. Eşit olmak durumunda bir bölü iki yine M çarpı, yani kinetik enerji yazıyorum. Şu K noktasındaki enerjim neyden? Hızdan kaynaklıydı. Yani kinetik enerji dolayısıyla V kare kadar diyebilirim. Peki burada birazcık toparlayalım. Bakın M'ler gitti. E, V'yi bulmuştuk zaten. Getir burada yerine yaz. Dolayısıyla H eksi R, G çarpımını unutmayalım şimdilik. bir bölü iki çarpı V yerine bak G R bölü iki kadar geldi. Arkadaşlar dikkat edin, G'ler de burada gitti. Dolayısıyla birazcık açacak olursak, şöyle şunu aldık. Birazcık açacak olursak H eksi R eşittir. İşte R bölü dört kadar geldi. E, içler dışlar yapalım. dört H eksi dört R eşittir R. Bu durumda bana neyi sormuş? H demiş. beş R bölü dörde eşit diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız Denizli geldi. Geldik üçüncü soruya. M bir ve M iki kütleli cisimler bir ipe bağlanarak yatay düzlemde O noktası etrafında şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. İpte oluşan gerilme kuvvetleri T bir bölü T iki oranı kaçtır? Yine hemen kuvvetler gösterelim. Şimdi bu bir çembersel hareket. Dolayısıyla ne olacak? Merkeze doğru merkezcil kuvvetler gelecek. Yani buna F merkezcil bir, şuna da F merkezcil iki diyeceğim. Şimdi F merkezcil bir ve F merkezcil iki, bunları kimler taşıyor bakalım. Öncelikle şimdi bak T bir hem F merkezcil biri hem F merkezcil ikiyi taşıyor. O zaman diyeceğim ki T bir eşittir F merkezcil bir artı F merkezcil iki. Bak T iki yönünde kim var? F merkezcil iki var. Başka bir şey var mı? Hayır yok. Bak ötesinde başka bir şey yok. O zaman ne diyeceğim? F merkezcil iki. Tamam. Buraya kadar her şey oldu. E şimdi o zaman merkezcil kuvvetlerin değerini bulalım. F merkezcil bir eşittir M çarpı. Şimdi bak nasıl bulunuyordu bu? Onu bir hatırlayalım tekrar. F merkezcil eşittir M çarpı omega kare çarpı R veya M V kare bölü R ile bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar burada iki tane bağıntım vardı. Hangisini kullanacağım ben? Bunu kullanacağım. Yani omegalı. Neden? Çünkü ben biliyorum ki omega dediğim açısal hızdır. Yani açısal hız birim zamanda taranan açıya bakarım. Tamam mı? Taranan açıya bakmalıyım. E şimdi ne oldu o zaman? Taranan açıya baktım. Bu arkadaş yani bir kütlesi birim zamanda ya da işte bir tam turu atarken arkadaki iki kardeşim de yine aynı şekilde bir tam turu attı. Dolayısıyla bunların ikisi aynı zamanda aynı açıyı taradıkları için bunların açısal hızları birbirine eşit geldi. O zaman merkezi kuvvet için açısal hızı kullanmam mantıklı. Neden? Çünkü bununla hiçbir işim yok. Direkt M çarpı R'lere bile bakabilirim. Merkezcil bir için konuştuk. Kütlem M kadar. Uzaklığım işte L kadar, onu alacağım. Omega çarpı İşte L diyebilirim. Omega çarpı L. Şimdi F merkezcil ikiye geldik. F merkezcil iki eşittir. Kiminle uğraşıyorum? Bununla. Kütlem ne kadar? iki M. E, omega zaten her ikisi için de aynıydı. Aynı hızlarla dönüyordu. Açısal hızlarla dönüyordu. Uzaklığım ne kadar? üç L. Dolayısıyla ne etti cevabımız? altı M omega kare çarpı L geldi. E koyalım şimdi T birde T ikide yerine. Nasıl gelecekti? T bir ikisini birden taşıyordu. Yani bir burada, altı burada. Dolayısıyla M omega kare çarpı L artı altı M omega kare çarpı L'den ne geldi? yedi. Devamını yazmıyorum. T iki için konuşalım. T iki bak kimi taşıyordu? Sadece M iki. Dolayısıyla burası altı M omega kare çarpı L geleceği için cevabımız yedi bölü altı geldi. Sürtünmesiz eğimli viraj üzerinde V hızıyla hareket eden bir araç sürtünmeden, şey, savrulmadan ancak gidebilmektedir. Buna göre araç hızını arttırdığında virajı güvenle alabilmesi için demiş, ne yapabilirim? Şimdi öncelikle bu arkadaşın hangi eksen etrafında dolaştığına bir bakalım. Şu çizmiş olduğum eksen etrafında dolaşıyor ve bunu konuşacak olursak yarıçapı şuradan araç kadar, araca kadar olacaktır. Yani şurası bizim için bir yarıçap arkadaşlar. Bu cismin üzerindeki, yani araç üzerindeki bir kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru bu aracımızın M G dediğimiz bir ağırlığı olmak durumunda. E, yüzeyin tepkisi olmaz olur mu? Yüzeye bir etki var sonuçta. O zaman ne olacak? Yüzeyin de tepkisi gelecek. Yani şu şekilde n'lik bir yüzey tepkisi var diyebiliriz. Şimdi şu n'i hemen bileşenlerine ayıracak olursak ne oldu? Yukarıya doğru N Y bileşeni, İçeriye doğru şu şekilde bir N X bileşeni oldu. Şimdi bak N Y bileşeni ile M G aynı doğrultuda. O zaman N Y eşittir M G diyebilirim. Sistemde dairesel hareket var. Dairesel hareket olduğu için ne olacak? Merkeze doğru olan kuvvet merkezcil kuvvetim. Yani burası N X benim için bir merkezcil kuvvet oldu. Şimdi açıyla bir işimiz var. Açıyı da eğer halledebilirsek hiçbir problemimiz kalmayacaktır soruyla alakalı. Şimdi şunu şöyle uzatacağım. Tamam. Bunu neden uzattım? Burası dik. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi burası alfaydı. Şurasına ne diyelim? Beta diyelim. E burası da zaten doksan derece. Yani alfa artı beta benim için doksan derece oldu. Şurası nedir arkadaşlar? Bak ne oldu? Beta'nın hemen yanında toplamı doksan olacak şekilde şuraya alfa dedik. Hop, iç tersten burası da alfa kadar geldi mi? Geldi. Tamam, buraya kadar her şey yolunda. E bakalım şimdi arkadaşlar şuradaki şu açıyla benim işim daha çok. Buna bakacağım. Nedir ne değildir diye. Şimdi şurada bak n'in hipotenüsü olduğu bir üçgen düşünecek olursak. Ne oldu? Burası N X ise burası da aynı şekilde N X oldu mu? Yani burada bir tanjant yazmaya çalışacak olursak. Tanjant neydi? Karşı kenar bölü komşu kenardı. Yani o zaman alfanın karşısında ne var? N X. N X dediğim ne bak? F merkezcil. Hop yazdım yerine F merkezcil. Bölü. Komşuda ne var? N Y var. N Y'ye ne dedik? M G dedik. Burası M G oldu. E bunu biraz daha açayım merkezcili. Merkezcil M V kare bölü R şeklindeydi. Çarpı M G'yi yanına yazmış oldum. Şimdi bak M'lere ne oldu? M'ler gitti. O zaman konuşacak olursak hemen bir renk değişimi yaptım.
Ne dedik burada? O zaman tanjant alfa eşit olmak durumundadır. V kare bölü işte R çarpı G'ye. Tamam. Şimdi ben diyorum ki aracın hızını arttırayım. Şimdi bir şeyler yapacağım ve e, sonuç olarak denklemin eşitliğinin bozulmamasını istiyorum. Aracın kütlesi. Bak ne oldu aracın kütlesi? Sadeleşti. O zaman kütleyle hiçbir işim yok. Aracın O noktasına olan uzaklığı. Bak nedir O noktasına uzaklığı? Ne dedim? R dedim. Ben burada R'yi arttırırsam denklem eşitliği sağlanabilir mi? Sağlanabilir. O zaman bunu da aldık. Alfa açısı. Bak V'yi arttırmıştım. Aynı zamanda alfayı arttırırsam R'yi bak artık unut. İkinci öncüldeydi. Bitti o. R ile artık işimiz kalmadı. Alfayı arttım, V'yi arttırdım. Bak ne oldu? Birbirini dengeleyebilir mi? Dengeleyebilir. O zaman geldi. Cevabım Edirne. Noktasal M kütleli cisim O noktası etrafında V çizgisel hızıyla R çaplı yörüngede dolanıyormuş. Buna göre açısal momentumun hangisi artmasıyla artar? Şimdi noktasal cisimlerde açısal momentumu nasıl buluyorduk arkadaşlar? M çarpı V çarpı R ile buluyorduk. Bir de şöyle bir şey vardı, hatırlayın. Bir de şöyle bir şey vardı. I çarpı omega idi. Şimdi hangisini nerede kullanacağız? Hangisini nerede kullanacağız? Bunu karıştırdığınızı tahmin ediyorum. Ne, neyi nerede kullanıyoruz? Bakın arkadaşlar, şunu M ve R'yi noktasal cisimlerde kullanıyoruz. Bunu üç boyutlu cisimlerde kullanıyoruz. Burada ne olabilir? İşte silindir olabilir, küre olabilir gibi aklınıza işte üç boyutlu cisim neler geliyorsa onları da kullanabilirsiniz. Şimdi açısal momentumun büyüklüğü. Ne demiş bana bak ama bak burada ne demiş bana soruda girişte noktasal demiş. O zaman şunu kullanabilirim. Ha hocam ben bunu kullanacağım. Yani aslında birbiri cinsinden bir şekilde yazabilirsin. Ondan yine problem yok ama bak soru ne kadar böyle bayağı kaymak gibi soru vermiş yani. Direkt rahat bir şekilde artmasıyla artar diyebiliriz. Aslında düşündüğümüzde burada açısal momentum M çarpı V çarpı R olduğundan dolayı fark eden, fark edeceğiniz üzere M'e de bağlı, V'ye de bağlı, R'ye de bağlı şeklinde konuşabiliriz. Geldik buraya. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda esneklik katsayısı eşit yaylar. Bak esneklik katsayısı eşit yaylar ile M kütleli cisim basit harmonik hareket yapıyormuş. Periyotlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle bunun periyot nasıl bulunuyordu? Periyot iki pi kök içerisinde M bölü K'ydı. Tam ek. Duymuşsunuzdur daha önce. Burada T dediğimiz periyot, M dediğimiz cismin kütlesi, K dediğimizde yay sabiti. Ya da işte burada verdiği gibi esneklik katsayısı. Şimdi arkadaşlar bir şey dikkatinizi çeksin. Nerede yer çekimi ivmesi? Nerede herhangi bir yerde yazıyor mu yer çekimi ivmesi? Hiçbir yerde yer çekimi ivmesi yazmıyor bak. O zaman bu yer çekim ivmesine bağlı olmayacak. Peki bunları bu şekilde asmam neyi değiştirir? Bunları bu şekilde asmam aslında bunların ağırlık bileşenlerini değiştirir. Yani ne demek istiyorum? Hepsinin şu şekilde aşağıya doğru ağırlığı var ve hepsinin harekete farklı bileşenleri yer vermesini bekliyoruz. Ama fark ettiğiniz üzere periyot herhangi bir şekilde yer çekim ivmesine bağlı değil. Yani bizim bunları ne şekilde asarsak asalım şuradaki M'yi K'yı değiştirmediğimiz sürece periyot değişmeyecek. E, esneklik katsayısı aynı demiş. Hepsinde aynı kütle var. Dolayısıyla canlar bunun hepsinin periyotları birbirine eşit gelecek.
Şimdi bakalım Kepler kanunları ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Gezegenler yörüngeleri elips şeklinde dolaşırlar diyor. Bakalım, bildiğimiz üzere güneşimiz bizim burada, dünyamız bunun etrafında iki tane odağı olacak şekilde dolaşıyor. Yani bir odağı burada, bir odağı da güneş olacak şekilde dolaşıyor. Bu da fark ettiğiniz üzere elips şeklinde gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci odağımız. Dolayısıyla bu doğrudur. Gezegenlerin açısal momentumu korunur. Arkadaşlar bakın şunu birazcık açalım. Açısal momentum dışarıdan ekstra bir tork uygulanmadığı sürece, yani sistemi ekstra döndürecek herhangi bir tork olmadığı sürece korunur. Yani tork uygulanmadığı sürece diyeyim, sürece sistemde e, açısal momentum korunur diyeyim. L diyeyim buna, hani korunur. Tamam. Ekstra, yani bir tork dediğiniz biliyorsunuz kuvvetin döndürme etkisi. Yani dışarıdan ekstra bir kuvvet bunu böyle döndürmediği sürece açısal momentum korunacak. Tahmin edeceğiniz üzere de dünyayı böyle arkadan belirli bir F ile falan itebilme gücünüz söz konusu olmayacaktır. Gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit yollar alırlar demiş. Canlar, bu alanlar kanunudur. Yani örneğin dünya şuradan şuraya işte belirli bir t sürede gelsin. Aynı şekilde buradan işte şu noktaya da belirli bir t sürede geliyorsa bunun şu iki yerde taradığı alanlar, şu alanlar birbirine eşit olmak durumundadır. Bu bizim için alanlar kanunudur diyebiliriz. Dünya güneş etrafında dolanarak X noktasından Y noktasına doğru geliyor. Dünya Y noktasına doğru gelirken neler oluyor diye soruyor. Şimdi çizgisel momentum büyüklüğü azalır demiş. Çizgisel momentum kütle çarpı hızla bulunuyordu gençler. Hatırlayın. Şimdi ben biliyorum ki dünya güneşe ne kadar yaklaşırsa hızı o kadar fazla olur. E, X'ten Y'ye doğru gelirken de hızımız arttığından dolayı, yani burada hızım artıyorsa doğal olarak çizgisel momentum da artacaktır. Dolayısıyla çizgisel momentum büyüklüğü azalır. Yanlış geldi. Devam edelim. Açısal momentum değişmez. Şimdi bir önceki soruda konuştuk. Dışarıdan ekstra bir tork yoksa, yani buna uygulanan net tork sıfırsa açısal momentum hiçbir şartta farklılık göstermeyecektir. Eylemsizlik momenti azalır demiş. Eylemsizlik momenti nasıl bulunuyordu? Eylemsizlik momenti m çarpı r kare ile bulunuyordu en genel ifadeyle. Ha, başında bunun katsayılar var gençler. Nokta nokta da yazabilirdim. Başında katsayılar var ama e, sabit olacağı için şu an hani yorumlama adı altında onu almama gerek yok. Peki ne oldu? Bak, X'teki yarıçapı bu kadarken Y'deki yarıçapı bu kadar oldu. Yani dolayısıyla yarıçapı azaldığından dolayı eylemsizlik momenti de azalacak. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç geldi Denizli. Bir dalga leğeninde eş fazla özdeş K bir K iki kaynakları deseni işte oluşan girişim deseni modeli şekildeki gibi verilmiştir. Girişim deseni üzerindeki K L M noktalarındaki işte cart curt. K noktası burada, L noktası burada, M noktası burada arkadaşlar. Şimdi bakalım Katar, K Katar üzerinde. Şimdi Katar neydi? Düğüm neydi? Onu konuşalım.
Katar dediğimiz şey iki tepe, yani tepe tepe artı çukur çukurla meydana gelen bir işte çizgiydi. Yani bunların hepsinin oluşması, yani bu katar noktası iki tepe veya iki çukurun bir araya geldiği noktaydı. Ve bu katarların birleştiği yerde bizim için katar çizgisi oluyordu. Peki düğüm neydi? Düğüm dediğimde bir tepe bir çukurun bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Şimdi K noktasına bakalım. Bak parantez içerisinde vermiş. Dalga tepesi demiş. Bak geldi düz çizgi tepe. E buradan da geldi tepe. Tepe tepe üzerinde olduğu için bak ne dedik? Katar dedik. Dolayısıyla bu doğrudur. L düğüm mü bakalım. Bak düz çizgiler bizim için neydi? Dalga tepesiydi. Nokta noktalar çukurdu. Bir tepe bir çukur geçiyor. Dolayısıyla düğüm doğru olacaktır. M bak çukur ve çukur olduğu için iki çukur üzerinde. Dolayısıyla bu da bizim için katar noktası olacaktır. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir. Evet, son soruya geldik. Derinliği sabit olan dalga leğeninde doğrusal dalgalar omega genişlikli yarıktan geçerek şekildeki gibi kırınıma uğruyorlar. Kırınıma uğramaması için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Kollarınız mesela şöyle bir kapı var, tamam mı? Şöyle bir kapı var. Siz de bir gariban insansınız. Tamam. Şimdi şöyle. Sizin kollarınızı açtığınızda, bu ayaklarınız olsun. Kollarınızı açtığınızda bu kapıdan daha büyük olursa ne olacaktır? Kollarınızı ister istemez geriye doğru kırmanız gerekecektir buradan geçerken. Şimdi sizin kollarınız bir dalga boyu olursa ve kapı da yarık olursa, dalga boyu yarıktan daha genişse kırınım olur arkadaşlar. Bu bizim için kırınım şartıdır. Tamam? Kırınım şartı olur. Dolayısıyla kırınıma uğramaması için bak şu an bir kırınım var. Yani dalga boyu, yani sizin kollarınız kapının genişliğinden daha fazla. Dolayısıyla ne olacak? Ya kapıyı büyüteceksiniz ya da kollarınızı küçülteceksiniz. Hani bu ikisinden birini yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla kapıyı büyüteyim mi diyor. Yani omega'yı arttırayım mı diyor. Bak yarık genişliği kapı bizim için. Omega'yı arttırayım mı? E arttır ki kırına uğramayayım ben de. Dalga boyunu arttırayım mı diyor. Kolların uzunluğu artmasın. Kolların dalgayı da olmaz. Leğene biraz daha su eklemek. Bunu konuşalım. Şimdi bildiğiniz üzere su derinliği neyi değiştirecek? Bildiğiniz üzere diye girdim ama su derinliği hızı değiştirir arkadaşlar. Tamam. Su derinliği hızı değiştirir. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere daha derin ortamlardaki su dalgaları daha hızlıdır. Şimdi peki bu ne anlam ifade ediyor bizim için? Şu anlam ifade ediyor. Ben biliyorum ki dalga boyu hız çarpı periyot. Şimdi burada dalgalar konusunda daha detaylı anlatırız ama şuraya da bak. Bu T dediğim kaynakla alakalı, yani periyot dediğim kaynakla alakalı. Kaynak değişmediği sürece periyot değişmez. V dediğim ortamla alakalı. Ortam değişmediği sürece hızımız değişmeyecektir. E dalga boyu bu ikisine de bağlı olarak değişir. Şimdi ne dedi bana? Hızını arttır dedi. Yani su derinliğini arttır dedi. O zaman ne olacak? Dalga boyum da artacak. Ben ne istiyorum? Dalga boyumun azalmasını istiyorum. Bundan dolayı cevabımız Adana geldi arkadaşlar. Peki.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar testlerinin on ikinci sınıf tekrar testlerinin çözümünün sonuna gelmiş olduk. Anlatamadığım bir nokta varsa, hocam şurayı bir tekrar eder misin dediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.